Merhaba çocuklar, ben Bilmececi. Bugün sizin için doğayla ilgili tam 9 tane bilmece hazırladım. Unutmayın, bu bilmecelerin cevapları doğada bulunan şeylerle ilgili. O zaman bilmecelerimize geçelim. Ben giderim, o gider. Kah benden önce gider, kah arkamdan emekler. Gölge. Ben varmadan o varır. Her şeyden çok yol alır. Işık. Gökte gördüm bir köprü, rengi var 7 türlü. Gökkuşağı. Kapıyı açar, kapamadan kaçar. Rüzgar. Şekere benzer tadı yok. Gökte uçar, kanadı yok. Kar. Gökten yağar kar değil. Ses çıkarır taş değil. Yuvarlaktır top değil. Bilin bakalım bu nedir? Dolu. Ay var iken çıkarlar, güneş var iken kaçarlar. Yıldızlar. Bulutlardan süzülür, inci gibi dizilir, çamur olur ezilir. Bilin bakalım bu nedir? Yağmur. Gökte durur paslanmaz, suya düşer ıslanmaz. Güneş. Evet, bilmecelerim bu kadardı çocuklar. Kaç tane bildiniz çok merak ediyorum. Yorumlara yazar mısınız? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.